Efendim merhabalar. Bir haftayı daha tamamladık. Dün biliyorsunuz Merkez Bankası faiz kararını açıkladı ve faizleri yüz baz puan daha düşürdü. Bütün gerçekliğini yitirmiş bir faiz kararından bahsediyoruz. Dünyadaki parasal sıkılaşmaya rağmen Merkez Bankası bir kez daha faiz indirmeyi tercih etti. Peki neden faizleri indirdi? Bu kez çekirdek enflasyon da yok ortada. İndirdikleri faiz oranı aslında çekirdek enflasyonun da altına inmiş durumda. yüzde on yedilik bir çekirdek enflasyon var Türkiye'de, yüzde on beşlik bir politika faizine gelinmiş durumda. Bütün dünyada artık faiz arttırımları konuşuluyor biliyorsunuz. Faiz arttırımları diyorum bakın, varlık alımlarının azaltılması meselesinden bahsetmiyorum. Faiz arttırımları konuşulmaya başlandı. Bunun temel nedeni de elbette küresel enflasyon. Amerika tarafında, Avrupa tarafında, İngiltere tarafında ve dünyanın her yerinde acaba bu saatten sonra enflasyon kontrolden çıkacak mı mevzu konuşuluyor. Dolayısıyla merkez bankaları da, özellikle gelişmiş ülkelerin merkez bankaları, bunların içerisinde Fed var, E C B var, Avrupa Merkez Bankası, B O E var, İngiltere Merkez Bankası, faiz arttırımları sürecini başlatmayı değerlendiriyorlar. Faizleri arttıracaklar mı? Esas soru işareti bu. Büyük ihtimalle arkadaşlar sürpriz bir şekilde varlık alımlarını kesiverecekler yakın zamanda. Eğer ki enflasyon bu şekilde devam ederse, bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bakın Amerika'da otuz bir yılın en yüksek enflasyonu. Avrupa tarafına bakıyorsunuz yine otuz otuz beş yılın en yüksek enflasyonları geliyor. E İngiltere'de durmadan enflasyon yükseliyor. İşçi maliyetleri artmaya devam ediyor. Bu koşullar içerisinde öyle ya da böyle stagflasyonun önüne geçebilmek adına, olası bir krizin önüne geçebilmek adına muhtemelen faizleri arttırmaya başlayacaklar. Varlık alımlarını sürpriz bir şekilde bir anda kesecekler ve bu saatten sonra yok kardeşim varlık alımları falan, bunun yanına bir de parasal sıkılaştırma için ekstradan faiz arttırımlarını koyuyoruz diyecekler. Onun için zaten dolar dün bir anda on bir liranın üzerine kendisini attı, on bir otuz seviyesine kadar yükseldi. Bu arada dolar düştü diye yine haberler görüyorum. Yani inanılır gibi değil arkadaşlar. Doların düştüğü seviye on doksan yedi, dokuz doksan bile olabilir. Bıraktım on ellileri, on altmışları, on otuzları falan. dokuz doksan seviyesine bile gelebilir dolar kuru. Bu doların düştüğü anlamına gelmez. Önce dalgalanır. Örneğin on bir otuzdan dediğim gibi dokuz doksan seviyelerine kadar düşer. Bu arada düşük bir ihtimal bu. Sakın buradan şu sonucu çıkartmayın. Ya dolar dokuz doksana gidecek demek ki bu seviyelerden satayım da kurtulayım demeyin. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Çünkü düşmeyebilir. Ama diyelim ki düştü. dokuz doksan seviyelerini görür. Oralarda biraz dinlenir, kendisine güç toplar. Sonrasında hem enflasyonla ilgili gelecek haber sonrası hem de Amerika'dan Avrupa tarafından gelecek faiz kararları sonrası doların yükseliş eğiliminin çok daha hızlanarak devam ettiğini görürüz. on iki lira seviyeleri görülebilir mi? Vallahi beni şaşırtmaz arkadaşlar. Ayın üçünün özellikle çok kritik olduğu kanaatindeyim. Aralığın üçünden bahsediyorum arkadaşlar.
Aralık üçte biliyorsunuz enflasyon rakamları açıklanacak. TÜİK öyle ya da böyle enflasyonu ne kadar kısmaya çalışsa da yüzde yirminin üzerinde açıklamak zorunda kalacak. Artık mevsimsel etkilerin avantajının tamamen bittiği bir dönemden bahsediyoruz. Aynı zamanda da uluslararası maliyetlerin arttığı bir dönemden bahsediyoruz. Bir yandan da bunun üzerine vergi yükü bilecek ciddi bir enflasyonist baskı yaratıyor. E, öbür taraftan dolar yükseliyor. Doların maliyetleri var. Bütün bunlar toplamda enflasyonu yukarıya doğru itmeye devam edecek. yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki civarında bir enflasyon geldiği durumda da bunun yansıması faizde enflasyonun makasının açılması anlamına gelecek. Faizde enflasyon makası açıldıkça da arkadaşlar ister istemez dolar yukarıya doğru tırmanacak. Çünkü faizleri yukarıya çıkartmıyorlar, aksine aşağıya doğru indirmeye devam ediyorlar. Merkez Bankası o nedenle çok büyük bir hata yaptı. Ya kardeşim yüksek faiz mi istiyorsun diyenlere hemen bir cevap vereyim. Hayır, olması gereken faizin uygulanmasını istiyorum. Naci Ağbal'ın yüzde sekizlerdeki faizi yüzde on sekiz seviyesine çekmesinde yanlış olduğunu işaret ediyordum. Israrlı bir şekilde söylüyordum. O zaman dünyada geniş para politikaları vardı arkadaşlar. Kimsenin faiz arttırmak gibi derdi yoktu. Varlık alımları tüm hızıyla devam ettiriliyordu. Hatta yeni varlık alımları yapsak mı diye konuşuluyordu. Amerika'da yeni yeni bütçeler açıklanıyordu. Piyasaya para vermeye çalışıyorlar. Bu koşullar içerisinde Naci Ağbal'ın çıkıp yüzde sekiz sekiz buçuk seviyesindeki faizi yüzde on sekize çıkartması intihardı. Niye intihardı? İşte bugünden dolayı intihar. Sizin esas faiz arttırmanız gereken dönemde yüksek faizle piyasaya yakalandınız. Yüksek faizle piyasaya yakalandınız. yüzde on sekizlik faizle yakalanınca ister istemez faizleri indirmeye çalışıyorsunuz şimdi. Faizleri indirecek bir marjınız yok. Aksine minimum bin baz puanlık bir faiz artırımı yapmalı ki doları dengede tutabilirsin. E diyeceksiniz ki bakın faiz indirdi, buna rağmen işte dolar on bir otuzu vurdu ama oradan geriye geldi, on doksan yediden işlem görüyor. Kardeşim, Merkez Bankası hala elinde olan swap paralarını mümkün olduğunca harcıyor. Doları bu seviyelerde tutabilmek adına. Yani bizim yaptığımız iş doğru diyebilmek adına elinde ne var ne yok satıyor. İkincisi, kamu bankaları görev zararı yazarak şu anda ellerindeki dövizi uluslararası piyasalarda satmaya devam ediyorlar. Bir şekilde doları dengelemeye niyetlenmiş durumdalar. E bir yandan da kaynağı belli olmayan bir dolar satışı var. Dolayısıyla bunların toplamı doları hafif geriye itiyor. Ama Türkiye'nin kırılganlıkları bu şekilde olduğu sürece ve dünyadaki biraz önce bahsettiğim gelişmeler bu şekilde olduğu sürece doları tutamazsınız. Yani bugün buralarda kalır, üç gün sonra bir bakarsınız on iki liraları zorlamaya başlamış. Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin artık bu para politikalarını bırkalama mantığından vazgeçmesi gerekiyor. Artık para politikalarıyla bu işi çözemiyorum.
Merkez Bankası'nın faiz arttırması, eksiltmesiyle çok daha büyük zararlara giriyorum. Rezervlerimden dolar satarak piyasayı dengeleyemiyorum. O nedenle bırakayım kardeşim bu işlerle uğraşmak yerine sanayiye, üretime, tarıma yöneleyim demesi gerekiyor. Israrla altını çiziyorum arkadaşlar. Doların bir neden değil bir sonuç olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Bir takım olaylar gelişiyor. Bu olayların sonucunda da bir çıktı alıyorsunuz. Bu çıktı ya dolar oluyor ya da insanların gelirleri oluyor. Yani yoksullukları oluyor. Bu kararlar Türkiye'deki insanların yoksullaşmasının daha da artmasını beraberinde getirecek. Dolar çok daha fazla ve çok daha agresif bir şekilde yükselmeye devam edecek. Bugün buralarda tutacaksınız, yarın gerilmiş bir yay gibi oku fırlatacak ve doları bir sabah uyandığınızda on beş on altı seviyelerinde görüvereceksiniz. Bugün ben on beş on altı seviyelerini telaffuz ettiğim zaman ya olur mu öyle şey diyen arkadaşlara bir kez daha hatırlatıyorum bakın. Dolar beş liraydı o zaman bu kardeşiniz çıktı. Dolar on iki liraya doğru gidiyor. Bu hataları yapmaya devam ederlerse doları tutamazlar diye uyardım. Önce on liranın üzerine çıkacak, sonra on iki liraya gidecek dedim. Ve nitekim bugün geldiğimiz noktada zaten on iki seviyesi artık görülmüştür. on bir otuzu görmek on ikiyi görmekten farklı falan değildir arkadaşlar. Perde aralanmıştır, on iki seviyesi görülmüştür. Bu hataları devam ettirirlerse çok net söylüyorum, on beş lirayı da çok net bir şekilde göreceğiz ve Türkiye ekonomisinin çok daha darmadağın hale geldiğinde hep birlikte göreceğiz. Ve bunun bedelini de hep birlikte ödeyeceğiz. Neden hep birlikte ödeyeceğimizi şöyle kısa kısa anlatayım size. Bütçe açığı almış başını gidiyor arkadaşlar. Bütçe açığı demek ekstra vergi demek, ekstra zam demek, ekstra ceza demek. Devlet bu açığını kapatabilmek için vatandaşa yüklenmeye devam edecek. Mümkün olduğunca dolaylı vergileri arttıracak, mümkün olduğunca işçi, emekli, E Y T'li kim olursa artık onların sırtındaki vergi yükünü arttırmaya devam edecek. Diyelim ki bütçe açığını kapatmak istemiyor ama faizleri ödemek zorunda ya da dış borçlarını ödemek zorunda. Yoksa bir daha borç alamaz, borçlarını çeviremez. Bu büyük bir krizi işaret eder. En azından borçlarını ödeyebilmek adına yine vergi gelirlerini arttırmak zorunda. Çok basit bir örnek veriyorum arkadaşlar size. Son on ay içerisinde, son on ay içerisinde yani Ocak'tan Ekim'e kadar olan dönemde Türkiye yüz elli altı milyar liralık sadece faiz ödemesi gerçekleştirdi. O da yedi liralık kurdan arkadaşlar. yedi, sekiz, dokuz liralık kurdan. Kur on bir on ikiye gittiği zaman o ödeyeceğiniz faiz miktarı iki yüz elli üç yüz milyar liraya çıkacak. Çünkü o faizin temelinde dövizle alınmış borç yatıyor. Türkiye'nin aldığı borçların yüzde sekseni, yüzde doksanı döviz cinsinden, yabancı para cinsinden arkadaşlar. Bu kadar çok yabancı para cinsinden borcunuz varken faizleriniz katlanarak artacak. Faiz ödemeleriniz arttıkça da ister istemez vergilere yüklenmeye devam edeceksiniz. Bunu vatandaşın sırtına bindirmeye devam edeceksiniz. E bir de şöyle bir garabet var. Vatandaştan vergi alınıyor ama Zenginden vergi alınmıyor bu ülkede. Özellikle seçkin bir zengin kesim var. Onlardan asla ama asla vergi alınmıyor. Hatta vergileri siliniyor mümkün olduğunca. Onların silinen vergileri de yine vatandaşın üzerine bindirilmeye devam edilecek. Doların yükselmesi vatandaşların çok daha fakir hale gelmesini beraberinde getirecek. E diyeceksiniz ki ya kardeşim sen doların yükselmesi gerektiğini söylüyordun. Evet söylüyordum ama ısrarlı bir şekilde şunu işaret ediyordum. Türkiye'nin üreten bir ülke olması gerekiyor. Özellikle çiftçiye desteklerin verilmesi gerekiyor. Çiftçinin buğdayı, arpayı, domatesi tekrar Türkiye'de üretir hale gelmesi için mücadele edilmesi gerekiyor. Gerekiyorsa banka borçlarını silin, gerekiyorsa vergi borçlarını silin, gerekiyorsa mazotu bedava verin, gerekiyorsa suyu, elektriği bedava verin ki adamlar bir nefes alsın diyordum. Ama bunu yapmak yerine ne yaptılar? Yine gidip müteahhitlerin borçlarını sildiler. Yine banka kredilerini müteahhitlere vermeyi tercih ettiler. Siz duydunuz mu çiftçilere ekstra bir ödeme yapıldığını? Siz duydunuz mu çiftçilere çok daha ucuz maliyetlerle kredi verildiğini? Siz duydunuz mu çiftçilerin banka kredilerinin silindiğini? Siz duydunuz mu çiftçilere bedava mazot verildiğini? Yok. Adamın yatı katı varsa ona bedava mazot veriyorlar ama çiftçiye geldiği zaman oralı bile olmuyorlar. Sadece çiftçi özelinde mi bu tablo? Hayır arkadaşlar. Yabancılar sıraya girmiş durumda. Türkiye o kadar ucuzladı ki zaten zor durumda olan KOBİ'lerin, üreticilerin elindeki fabrikaları, malları almak için sıraya girmiş durumdalar. İyi bir şey mi bu? Değil arkadaşlar. Yabancı burayı düşük maliyetli gördüğü için geliyor. Ucuz işçi var burada. iki yüz elli dolar veririm, eşek gibi çalıştırırım. iki yüz elli dolar veririm, Çin'den bile ucuza işçi çalıştırabileceğim bir ülke bulmuş oldum bak kendime diyor, onun için geliyor. Ve bu gelenler de yine vurkaç yabancılar aslına bakarsanız. Tam anlamıyla doğrudan yabancı sermaye olarak nitelendirilemeyecek yabancı yatırımcılar. Türkiye'nin oynaklıklarını gören sıcak para zaten Türkiye'yi her şekilde kullanmaya devam ediyor. Parayı getiriyor, faize dönüyor çok kısa vadeli. Sonra faizden çıkıyor, dolara giriyor. Dolar yükseliyor, dolarını satıyor, tekrar faize giriyor. Bakıyor ortam geriliyor, bütün parasını alıyor, kaçıyor. sekiz nokta iki milyar dolar çıkmış ya dokuz haftada. Şaka maka değil arkadaşlar. yüz altmış beş milyar dolar bir yıl içerisinde ödememiz gereken kısa vadeli borç. Çarpın bakalım on bir ile, hadi onla neye denk geliyor? bir trilyon altı yüz elli milyar lira. Bir kez daha söyleyeyim mi? bir trilyon altı yüz elli milyar lirayı biz bir sene içerisinde ödeyeceğiz. Kimler ödeyecek? Özel sektör ödeyecek. Kimler ödeyecek? Kamu sektörü ödeyecek. Bu arada bakın bugünkü kurdan hesaplıyoruz. Yani on liradan hesaplıyorum. on bir liradan bile değil. on liradan hesaplıyorum. Yarın öbür gün on iki lira, on üç lira, on dört lira, on beş lira olduğu zaman kur, bu borç neredeyse bir yüzde elli daha artacak. Yani iki buçuk trilyona falan denk gelecek kısa vadeli borcu Türk lirası cinsinden. Bunu ödeyemezse ne olacak? Bunu da vatandaşın sırtına bindirmeye devam edecek. Sanıyor musunuz ki kaçarınız var? Sanıyor musunuz ki siz bu işten sıyırabileceksiniz? Bana ne kardeşim diyebilecek misiniz? En çok fakirleşen siz olacaksınız. Bugün iki yüz elli dolarsa eğer asgari ücret, emin olun arkadaşlar yarın yüz elli dolarlara kadar gidecek. Dünyanın en köle olan ülkelerinden birisi olacağız. O nedenle çıktım dedim ki Naci Ağbal faizleri arttırırken yapmayın, etmeyin. Sadece doları baskılamak uğruna bunu yapacağınıza bırakın faizi maizi yerinde, düşük faiz olsun en azından. Bırakın kuru nereye gidiyorsa gitsin, on bir mi olur, on iki mi olur, bundan bir sene önce. Olursa olsun takmayın, zaten oraya gidiyorsunuz. En azından şimdiden gitsin, gümrük duvarlarınız yükselsin, ithalatınız azalsın, cari fazla verin gerekiyorsa, üreticinizi mümkün olduğunca destekleyin. Türkiye'nin ayağa kalkması için hala fırsat var diye ta Naci Ağbal döneminde söyledim. Berat Albayrak'ı en çok eleştiren adamlardan birisiyim. Belki de en çok eleştiren adamım. Ama ne zaman Berat Albayrak para politikalarıyla oynamaktan vazgeçti, dövizi serbest bırakmaya kalktı, o zaman dedim ki doğru yapıyor Berat Albayrak. Çünkü o zaman fırsat vardı. O zaman düşük faiz vardı. yüzde sekiz civarında bir faiz vardı. O zaman piyasayla oynamak daha kolay olabilirdi. Üreticiyi ayağa kaldırmak daha mümkün olabilirdi. Para basın gerekiyorsa dedik, piyasaya verin dedik. Rahatlatın piyasayı dedik. Dinlemediler. yüzde sekizden yüzde on dokuz seviyelerine kadar faizi yükselttiler. yüzde on dokuz şaka maka değil arkadaşlar. Ne oldu? Dövizi altı seksene kadar gevşettiler önce. Sonra tekrar döviz yedi yirmiye çıktı. Sonra Naci Ağbal görevden alındı. Bir baktık dokuz lirayı zorlayan bir dolar kuru oldu. E elimizde ne kaldı? Elimizde yüzde on dokuzluk faiz kaldı. Elimizde dokuz liraya dayanmış bir döviz kaldı. Elimizde yüksek enflasyon kaldı. Elimizde üretimsizlik kaldı. Elimizde yüksek ithalat kaldı. Bir kez daha. Yani dön başa yaptık ama dön başa yaparken bütün sistemi iyiden iyiye daha da bozar hale geldi. Bugün yaptığımız ne? Aslında Naci Ağbal'ın yaptığının aynısı arkadaşlar. Bugün de faizleri indiriyoruz. Sıkı para politikası varken bütün dünyada biz faizleri indiriyoruz. Faizleri indirirken enflasyonu yukarıya itiyoruz aslında. Kırılganlıklarımızı arttırıyoruz. Yurt dışındaki C D S'imizi yukarıya ittiriyoruz. Yurt dışından borçlanma imkanımızı daha da daraltıyoruz. Merkez Bankası rezervlerimizin içini daha da boşaltıyoruz. Bütçede kara deliğin daha da açılmasına sebep oluyoruz. Bakın göreceksiniz. Yarın da ne olacak biliyor musunuz? Enflasyon kontrolden çıkacak, döviz kuru kontrolden çıkacak, tekrar faiz arttırmak zorunda kalacaklar ve faiz yüzde otuzlara dayanacak. Bugün yüzde on beş olan politika faizi ister istemez gerçeklerle yüzleşecek ve yüzde otuzlara dayanacak arkadaşlar. Yüzde otuzlara. Şaka maka değil bu. O zaman da şöyle bir tabloyla karşılaşacağız. Yüzde otuzluk enflasyon, yüzde otuzluk faiz, yüzde otuz kırklık işsizlik, on beş on altı belki yirmi liralara dayanmış bir dolar kurundan bahsedeceğiz. Bunun yanında aynı zamanda euronun, sterlinin, altın fiyatlarında yükseldiğini göreceğiz. Türkiye'yi hiperenflasyona, büyük bir çıkmaza doğru sürüklüyorlar. Farkında mısınız bilmiyorum. Lagarde'ın bir açıklaması var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Önemli. Diyor ki E C B Başkanı, Avrupa Merkez Bankası Başkanı, büyüme ivmesi arz boğazlarına ve enerji fiyatlarındaki artışa bağlı olarak yavaşlıyor. Yani dünyada büyüme ile ilgili büyük bir endişe var, büyük bir tedirginlik var, büyük bir kaygı var aslına bakarsanız. Gıda fiyatları yükseliyor, enerji fiyatları yükseliyor, ham madde fiyatları yükseliyor, girdi maliyetleri yükseliyor, işçi maliyetleri yükseliyor ve doğal olarak arkadaşlar enflasyon yükseliyor. Bir tarafta çok yüksek enflasyon, öbür tarafta düşük büyüme eşittir stagflasyon. Bunu tartışıyor dünya, bunu. Türkiye'nin umurunda değil belki ama dünya bunu tartışıyor. Onun için aslında Lagarde her ne kadar orta vadede enflasyonun düşeceğini söylese de bir yandan da eyvah eyvah galiba stagflasyon geliyoru işaret ediyor. Yarın öbür gün faiz arttırırsak bizi yanlış anlamayın. Varlık alımlarını kesersek bizi yanlış anlamayın demeye getiriyor. E C B Başkanı bunu söylüyor. Fed'e dönüyorsunuz arkadaşlar. Fed tarafında belki Powell açıklama yapmıyor ama eyalet başkanları arka arkaya açıklama yapıyor. Artık enflasyon kontrolden çıktı diye. Bu yüksek enflasyon kalıcı olabilir diye. En son I M F'nin açıklaması var. Yüksek enflasyon kalıcı olabilir diye açıklama yaptı I M F. Uluslararası Para Fonu çıktı, dedi ki dünyada küresel enflasyon kalıcı olabilir, dikkatli olmak zorundayız. Ve bunun ucu en çok gelişmekte olan ülkelere dokunacak dedi. Gelişmekte olan ülkelerle kasıt nedir? Türkiye, Arjantin, Brezilya vesaire. Gelişmekte olan ülkelerin arasında ucu en çok kime dokunacak? Elbette Türkiye'ye dokunacak. Ben bunu söylediğim zaman sen Türkiye düşmanı mısın diyenlere hemen hatırlatmak istiyorum. Türk lirasının en çok değer kaybeden para birimi olduğunu hep birlikte gördük. F E D varlık alımlarını azaltıyorum kardeşim dedi. O varlık alımlarını azaltma sürecinde Türk lirası gelişmekte olan ülkeler arasında açık ara önde değer kaybetti. Açık ara önde. yüzde kırk oranında Türk lirası değer kaybederken Arjantin pesosu sadece yüzde yirmi değer kaybetti. Niye? Çünkü adamlar bir şekilde o sürece hazırlandılar, hazırlanmaya çalıştılar. Faizlerini arttırdılar, Merkez Bankası rezervlerini doldurdular vesaire. Bizimkiler ne yaptı? Merkez Bankası rezervlerini yediler. yüz yirmi sekiz milyar doları yediler. kırk milyar dolarlık kefen parası olan ihtiyat akçesini yediler. Yurt dışından borç aldılar. Yetmedi, tefeciden borç aldılar. Bir de Türkiye'yi kara para cennetine çevirdiler. Kusura bakmayın, bunu ben söylemiyorum. Uluslararası piyasalarda kaşelenmiş durumda, tescillenmiş durumda. Gri listeye alındı mı, alınmadı mı? Uluslararası Finans Kurumu tarafından Türkiye gri listeye alındı. Yani daha çok izlenen, daha çok incelenen ülkeler listesine alındı. Bir sonraki adım kara para listesi demek. Ada ülkeleri var ya, hani ada ülkeleri. Onlarla aynı kefede olacak Türkiye. O listeye alınırsanız Swift kanallarından çıkartılıyorsunuz. Swift kanalı demek ithalatın ve ihracatın bitmesi, tıkanması demek. Çünkü ihraç ettiğiniz malın parasını alamıyorsunuz, ithal ettiğiniz ürünün de parasını ödeyemiyorsunuz. Öyle bir pozisyona sokuyor sizi.
Swift kanallarının tıkanması. Yani bir anda Mozambik'ten beter olursunuz kardeşim. Mozambik en azından daha küçük bir ekonomi. Manevra kabiliyeti daha fazla. Türkiye koskocaman bir transatlantik olarak Swift kanalları tıkandığı an neye uğradığını şaşırır, böyle büyük bir buz kütlesine doğru emin adımlarla ilerleriz. Göbekten gireriz, göbekten. Hiç umurlarında değil. Hala S dört yüz konuşuyoruz. Hala F on altı konuşuyoruz. Hala Rusya'dan teknoloji alıyoruz. Hala Amerika'dan yeni anlaşmalar yapacağımızın altını çiziyoruz. Ne İsa'ya ne Musa'ya yaranabiliyoruz. Yaranamazsınız. Rusya'ya yaklaşıyorsunuz, Amerika posta koyuyor. Amerika'ya yaklaşıyorsunuz, Rusya posta koyuyor. Uluslararası politikalarda tamamen dibe vurmuş durumdayız. Ekonomi politikalarında zaten dipteyiz. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman Türkiye ekonomisi büyük bir çıkmazdayken bizim Merkez Bankası Allah razı olsun faizleri indirdi. Allah razı olsun. Ellerine sağlık. Elleri dert görmesin. Ne diyor Sayın Cumhurbaşkanımız? Ben faiz istemiyorum diyor. Yüksek faiz isteyen arkadaşlarımla birlikte olamam diyor. E Naci Ağbal'la niye oldun? <laughs> Naci Ağbal'la niye oldunuz o zaman? yüzde sekizdi faizler. Niye? Niye yüzde on dokuza çıkartılmasına izin verdiniz?